Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörlere yönelik Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Samsun'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine GYM Fix Plus'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerimizden Melih Bey bulunmakta. Merhabalar Melih Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için bize.
Çok sağ olun, teşekkürler. Melih Bey, sektörünüz ve hizmetlerinizden bahsetmeden önce sizi tanıyalım. Melih Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Ben Melih Özken, Samsunluyum. Samsun doğumluyum. 15 yıldan beri sporun içindeyim. Fitness sektörüne gireli daha 7 ay oldu. 7 aydan beri salonumuz aktif durumda.
Daha çok yenisiniz aslında. 100 kişi ciddi bir rakam. Sizlerle birlikte uzman kadro da gerekli. Kaç kişi çalışmakta?
8 kişi çalışmakta içeride. Alanlarında uzman kişiler bunlar. Ayrı ayrı belgeleri, antrenörlük, fitness olsun bunlarla ilgili belgeleri var. Ve uzun yıllarda bu işin içinde olan insanlarla birlikte çalışıyoruz burada.
Efendim biraz da GYM Fix Plus'ın hizmetlerinden bahsedelim.
Şu anda fitness olarak hizmet vermekteyiz. Kişi özel pilates yaptırıyoruz. Spinning seanslarımız var.
Özel seanslarınız var.
Özel seanslarımız, step aerobik seansları yine isteğe göre seans bazında düzenlenip yapılıyor.
Aslında bu özel seansları kişiye göre belirliyorsunuz.
Özel seanslar şu şekilde: pilates kişiye özel yapılıyor. Ama step aerobik ya da spinning seansları grubun oluşmasıyla alakalı. Belirleyen aşağı bir 7 kişilik grup oluştuğunda bununla ilgili de hizmet veriyoruz.
Melih Bey, ürünlerinizi temin ederken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ürünlerimizi temin ederken öncelikle faturalı olmasına özen gösteriyoruz ve bilindik markalarla çalışıyoruz. Bununla ilgili olan İstanbul'da bölge distribütörlükleriyle çalışıyoruz.
Efendim son derece modern ve teknolojik aletlerle de çalışmaktasınız. Biraz da bu aletlerden bahsedelim değerli izleyicilere.
20 adet kardiyo, 15 adet izotonik makine ve 10 adet serbest ağırlıkla şu anda hizmet vermekteyiz.
Evet. Melih Bey, pekala müşterileriniz yoğunluk olarak hangi bölgelerden talepte bulunmaktalar sizlere?
Genelde bulunduğumuz ilçeden, Atakum ilçesinden ama tabii Samsun ve doğrudur.
Samsun ve çevre il ilçelerden, Türkiye genelinden gelen müşterileriniz var mı?
Türkiye genelinden gelen müşterilerimiz şu anda yok.
Anladım. Pekala ileriye dönük plan ve projeleriniz nelerdir?
Plan ve projelerimiz, iki tane daha şube açmayı düşünüyoruz. Bir tanesi İlkadım ilçesinde.
Kalitenizi düşürmeden.
Kesinlikle aynı şekilde bundan daha düşük olmamak şartıyla standartlarda bir salon. Ayrı bir de stüdyo açmayı planlıyoruz. Onda da sadece işte bayana özel pilates, step aerobik, zumba, spinning bu tarz seansları verebileceğimiz bir salon olacak orası da. 3 aylık, 6 aylık ve yıllık olarak Paketlerimiz var. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Melih Bey, çoğunluğu Samsun'dan gelen misafirlerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Şu ana kadar gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra gelecek olan misafirlerimizi de bekliyoruz buraya.
Melih Bey, bu güzel sohbet için sizlere çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İzninizle henüz sizlerle tanışmamış değerli izleyicilerimize sizler adına bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, GYM Fix Plus'ta olduğumuzu söylemiştik. Sağlıklı yaşam için sizleri de bekliyoruz. Bizlerin de tavsiyesidir. Muhakkak gelinip görülmesi gereken mekanlardan da biridir. Efendim, başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. GYM Fix Plus'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.